Geleceği merak ediyorsanız BAU'lularla tanışın. Onlar hayal güçlerinin sınırı olmayanlar, daha iyi bir yol hayal etme cesaretine sahip olanlar, geleceğe İstanbul'un tam kalbinden uzananlar, binlerce uluslararası öğrenciyle sınırları ortadan kaldıranlar, global eğitim ağıyla dünyayı kampüsü yapanlar, yurt dışından ikinci diploma alma hakkına sahip olanlar, bilinen her şeyin ötesine bakanlar, başkalarının sormadığı soruları soranlar, araştırmaya ve alışılmamış düşünceye odaklananlar, hayallerini tasarlayanlar, iz bırakıp fark yaratanlar, daha adil bir toplum yaratmaya hazırlananlar, her kararlarında cesur olanlar, bilime ışık tutanlar, insanlığa umut olan kahramanlar, bakmak ve görmek arasındaki farkın farkında olanlar, daha farklısını görmek için bakış açılarıyla farklılaşanlar, yapay zekadan öğrenmek için yapay zekaya dünyayı anlatanlar, akademi ve gerçek dünya deneyimini bir arada yaşayanlar, iş hayatında liderliğe hazırlananlar, onlar burada, BAU'da. Şimdi siz de onlara katılın. Geleceği yazmaya İstanbul'un kalbinde bir dünya üniversitesinde başlayın. BAU, hayallerindeki dünya işte bu.